Ve sen de OSM'de ne kadar çok geliştiğimizi görmek ister misin? O zaman hemen hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte OSM'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar değişik bir giriş yaptım. Kanalımızın konseptini değiştirmek için. Kanala abone olursanız ve videoyu da beğenirseniz, video ile ilgili düşüncelerinizi yorum kısmına yazarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar Başakşehir'de neler yaptık, ne yaptık? Arkadaşlar çok güzel günler geçiriyoruz. Yani cidden şöyle söyleyeyim, inanılmaz güzel günler. Hatta şampiyonluk bile düşünebiliyoruz şu an. Arkadaşlar şuradan, buradan değil de maç takvimini açtığımız zaman şöyle ben size göstereyim arkadaşlar. Bak şöyle bir bakın. Bak 3-0, 5-0, 1-0, 5-0, 2-0, 2-2, 5-0, 6-0, 5-0, 3-1, 3-0. Bugün Eyüpspor maçı yine. Yarın Galatasaray'la kupa finalimiz var sanırım, değil mi? Finalimiz var aynen. Ve bakacağız. Arkadaşlar çok güzel günler gidiyor. Ya Allah nazar değmesin. Yani ciddi diyorum, nazar değmesin. Şu an var ya, inanılmaz güzel gidiyor her şey. Yani galibiyetimiz şu an 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5 maçlık bir galibiyet serimiz var. Ve bu seriyi de bozmadan tam gaz devam edeceğiz. Ve şimdi diğer bir videoda bunu nasıl yaptığımı sizlerle açıklayacağım. Ve bunu diğer ki videoda taktik videosu artık çekeceğim. Bunu sizlerle buluşturacağım. Şimdi arkadaşlar kadromuz nasıl? Kadromuz şu an bu şekilde arkadaşlar. Ben zaten klasik 4-3-3 ve 4-4-2 genellikle oynatırım. Şu an 4-3-3 oynatıyorum. Bunu oynatmamın sebebi de kadromun derinliği ve kadromdaki oyuncular buna çok uygun olduğu için bu şeyde oynatıyorum. Arkadaşlar bu kadroyu bu hale dizmek bile bizim için, özellikle Başakşehir için çok zor oldu. Niye mesela çok zor oldu? Şöyle zor oldu. Şimdi ben Başakşehir'i ilk aldığım zaman bir görecektiniz. Yani en yüksek oyuncum 70'lik falandı. Sata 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 yani böyle yeni düzeldi yani takım. Takım bir yeni kendine geldi. Bugün ise Eyüpspor deplasmanına gideceğiz arkadaşlar. Hiç bizi zorlayacak hiçbir şey yok. Alacağız. Sadece sakin olacağız ve bu maçı alacağız. Bakın. Asla yani ben büyük konuşmuyorum. Yani böyle büyük konuşma alışkanlığım yoktur. Ama biraz gerçekler ortadadır. O yüzden böyle konuşuyorum. Yani yenilince yok işte yenildin şöyle böyle, ondan sonra öyle olmayalım yani. Şimdi Madrid'e gelelim arkadaşlar. Madrid'de ise şu an birinciyiz. Birinciliğimizi aldık ve ama Barcelona'yla böyle kılı kılına bir mücadelemiz var. Onu da zaten şuradan maç takvimini açayım arkadaşlar. Şuradan zaten görürsünüz.
En son nerede? Şurada bir aynen. Grino ile bir beraberliğimiz oldu. O ara bak Grino ile berabere kaldık arkadaşlar. Barcelona lider oldu. Lider olduktan sonra o ara işte ben full bastım. Yani böyle taktiğimi değiştirdim. 4-0, 4-0, 6-0, 3-0, 3-0, 1-0, 2-0, 3-0, 2-0, dün 3-0. Bakalım yarın ne yapacağız derken bakalım yani bayağı bir burada da yine maçlarımız devam ediyor yani. Şimdi şuradan baktığımız zaman şunu da hemen şöyle şey yapalım. Arkadaşlar OSM'de çok güzel günler gidiyor. Yani inanılmaz güzel bir günler gidiyor. Arkadaşlar yani şunu söylemek istiyorum. Ben yıllardır bu oyunu oynuyorum. Yani 5-6 yıldır bu oyunu oynuyorum. Ve gördüğüm tek şey şu. Taktikleriniz ve oyuncularınız güzel olursa yani cidden iyi bir yere geliyorsunuz. Ya oyuncuyu da hadi bir kenara attım. Orta seviye bir oyuncunuz olsun. Hadi 70'lik 70 ile 80 bandında bir oyuncu kapasiteniz olsa yine şampiyon olursunuz. Burada önemli olan sizin taktikleriniz. Rakibinize karşı nasıl çıktığınız önemli. Yani gerisi aslında çok bir önemi yok. Yani atıyorum 50'lik kadroyla veya atıyorum 70'lik kadroyla bir antrenman kampı basarsın. İyi kötü beraberliği bile alırsın yani. Önemli olan burada taktik arkadaşlar. Taktiklerinizi ne kadar geliştirirseniz OSM'de o kadar daha kolay başarılar elde edersiniz. Ya şimdi ve böyleydi. Yani Başakşehir ve Madrid'de bu şekildeydi. Şu iki ligi bitirelim. Bunlarla bir Şampiyonlar Ligi'ne gidelim. Oradan gidebildiğimiz yere kadar gidersek bu sefer burada gördüğünüz 4 tane slotu dolduracağım. Buradan hep birlikte lig açarız. Belki lig yönetiriz. Bakarız o zaman duruma göre. Neyse. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone değilseniz abone olursanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Her zaman oyunun sesinde kalın.